Başlıyorum o zaman.
Aynen öyle. Manyak psikopat gene vuruşlar.
Ama şöyle bir olaycığımız var. Şimdi biz videoya başlıyoruz, tamam mı? Videoya başladık. Girişini birazdan yapacağım. Kutu açılımı olacak öncelikle. Real life, gerçek hayatta bir kutu aç açacak şimdi. Ve sizlere sizlere verdiğim sözü tuttum arkadaşlar.
Oo.
Attınız o elli bin beğeniciyi. Dediniz ki en iyi vuruşlar bir daha gelsin. En iyi vuruşlarda bir de o silah da gelsin dediniz. Bir saniye.
Abi bir dakika, yanlış yaptın.
Ne?
Kargo geldi diyecektin. Of.
Aynen kap.
Saati geçti oğlum, sus ya.
Abi, Baba da kapıyı çalacaktı.
Ha? Kargo mu geldi?
Gidin
Videodayım ya. Kayıttayım, kayıttayım.
Ha tamam o zaman gelsin.
Ne geldi, at bakayım bir. At bir. Ne oluyor?
Oo.
Ya, ayıp ediyorsun baba. Taal ya. Abi hadi git. Dikkat kırılır.
Kırılabilir.
Sürat kargo. Ben bunu Türkiye'de sipariş ettim sizler için arkadaşlar. Gördüğünüz
Ha, tahmin ettim şimdi olduğunu bunun.
Evet. gibi. Evet. Gördüğünüz gibi.
Abi yırtmış orayı.
hava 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 alanı. Evet.
Hava alsın diye.
Geldi, getirdi. Ona olaya bakar mısın?
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ana.
Kırıldım yine.
Silahın ucunu kırmışlar birisini öldürebiliriz diye.
Ha bu şekilde öldüremeyiz.
Yemin ediyorum sana silahın ucunu kırmışlar, öyle yollamışlar.
Kasıtlı yani, bilerek.
Bana attığınız sizin linklerinizden ilk defa dünyada böyle bir şey oluyor. Bir influencer izleyicisinin linkini tıklayarak bir şey alıyor. Normalde siz benim linkime tıklamanız lazım. Ama ve aldım gayet gördüğünüz gibi yani silahın ucu böyle. Ama güzel bir haber söyleyeyim sizlere, çalışıyor. Sadece estetik, yani görüntü olarak çok böyle bir görüntü güzelliği yok. Yani onu da boş verin. Ama harbi çalışıyor. Ben o yüzden artık bununla başlayalım ya. Mermisini de takayım mı? Takıyorum. Bak. Takıyorum. Bekle.
Sonunda geliyor ya.
Abi bu nasıl bir şey ya? Hani böyle bir şey niye var ki ya?
Gördün mü? Abi bu normalde köpeklere işte atarsın topu al, at, at, atıyorsun getirsinler diye, anladın mı?
Aa.
Ben bunu atıyorum, hepsinin umurunda bile değil. Ama artık verdiğimiz sözleri tutmaya, geri bu YouTube alemine comeback atmaya diyorum arkadaşlar. O da burada bunun bir başlangıcı olsun. Bunun bir simgesi olsun diyorum. Başlıyorum o zaman videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni Mayoksa Psychologic bir dünyanın en iyi vuruşlar videosuyla.
<chuckles>
Olmadı bir daha. Olmadı bir daha.
Bir daha bir daha.
Olmadı. Burada. Ananı avradını.
Aa, Yoda'ydı.
Abi yapma.
Oğlum Yoda'nın kolyesini nasıl kopardın lan?
Ay ananı.
Yoda. İyi misin evladım?
Dayı da.
Yoda şehit oldu.
İyi misin?
Hayır kaldırıyor.
Amenon.
Biz biliydik böyle olacağını, biz biliydik böyle olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Her neyse Ya bunu böyle kırdılar ya, ben ben gerçekten başka hiçbir şey söylemek istemiyorum. Harbiden oldu, yaşandı, bitti saygısızca. Ama gerçekten sonunda sizlere verdiğim sözü tuttum. Bir şekilde bunu aldık, alamazsınız dedim. Normalde ben bu silahı aldığım zamanlar otuz T L'ydi ya da kırk T L bir şeydi arkadaşlar. Tamı tamına yirmi katına gelmiş. sekiz yüz T L gibi bir fiyata gelmiş. Gerçekten inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Nasıl böyle bir dolandırıcılık oluyor? Ben bunun bir farkında da değilim. Yani hayat çok hızlı değişiyor. Ben öncelikle bunu söyleyeyim. Ama umarım güzel bir cumartesi olur. Güzel bir en iyi vuruşlar videosu olur diyorum. Şimdiden güzel beğeneceklerinizi atmayı unutmayın derken hızlı bir şekilde ekranımızı değiştiriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tekrardan yepyeni bir en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sizler de biliyorsunuz zaten hep hep beraber ilk üçü seçmeye çalışıyoruz. İlk üçlümüzü yapmaya çalışıyoruz. Sağ üstte numaraları görüyorsunuz. İstediğiniz, beğendiğiniz vuruşları sizler de yorumlara üçlü bir şekilde yazabilirsiniz diyorum. Hangi vuruşsa onların numarasıyla yazmayı unutmayın. Ve tabii ki bir sonraki hızlı bir şekilde en iyi vuruşlar gelsin istiyorsanız güzel beğenicikleri atıp elli bin beğeniyi yuvarlamayı unutmayalım diyorum. Hızlı bir şekilde artık İlk vuruşumuza, yeni modumuza başlıyorum. Şimdi buradaki muhabbetimizde ekranda direkt bir tane M yirmi dört var. Büyük ihtimalle bunu alıp Allahu Ekber diyecek ama bakalım. Evet.
Aha.
Yapma.
Oha.
Kanka scope orada değil. Scope orada değil. Scope orada değil. Alo. Alo. Vallahi vurmuş. Çocuk bir an yukarı çekmiş vurmuş. Güzel bir vuruş diyorum ben buna.
Oha.
Güzel bir vuruş diyorum. Yeni vuruşların böyle yeni modun güzel vuruşlarını görmeye şimdiden hazır olabiliriz yani. Öyle söyleyeyim. Ben buna güzel diyorum, sadece puanlamıyorum.
Aynen öyle.
Aa, sprey videosu.
Arkadaşını kaldırıyor.
Oy oğlum.
Ay çok iyisin be.
Edit'le beraber çok güzel.
Abi kim daha?
Edit'le beraber çok güzel.
Bir de scrim'de at.
Evet. Bir daha yapma, bir daha yapma, bir daha yapma. İyi iyilere girersin. Bir daha yapma. Ana.
Bayıldım.
Ne?
Aa bayıldım.
Çok iyi.
Oha.
Oğlum ikinci adamı nasıl vurdu bu?
Harbi mal oldu bu arada ikinci adama.
Ben bunu puanlamak istiyorum. dokuz diyorum.
dokuz.
dokuz.
dokuz abi, her türlü dokuz.
Adamlar karşı taraf da biraz böyle dişli bu arada. Baksana runikleri runikleri atmışlar. Biraz yormuşlar yani. Arkadaşını da canını almışlar. Ama çocuk çok güzel. Zıplaya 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 yani bir farklılık yaratmış ve gerçekten mükemmel vuruşlar yapmış yani ciddi anlamda. dokuz diyorum. Bu demeyecek ki çocuk sik bu demeyecek bir de scrim'de. Tamam.
Evet abi.
Okey, onda bir scrim olmasından dolayı bir güzelliği var ama o da puanlama. Bazı vuruşlar puanlama puanlanmıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel deyip geçebiliyoruz. Onlar da o derecede vuruşlardan. Ama buna dokuz diyoruz biz. Bu güzel. İyi. Gel gel sıradaki gel. En sevdiğim yer. Şampiyon olduğumuz yer. Türkiye şampiyonluğunda. Yapma ya.
Ay.
Oha.
Adam adam kendi şoförlüğünü kendisi yapıp kiralık katili de kendisi oldu.
Abi bu direkt oyun sildir.
Unutmayın ama her kalp katilini sever arkadaşlar.
Helal lan sana. Onu geçtim de abi. Harbi o vuruşu yiyen hak etmiş.
Bu da böyle.
Bak Galata'dan daha yeni çıkıyor.
Evet.
Görüyor musun? Alan geliyor anca.
Evet. Evet.
Oğlum alan gelmeden çıksana oradan yoksa böyle vuruşlar yiyeceksin abi sana.
İşte bu buna bu ben buna da ben buna da bu arada drive-by'ı kendi atması ve bu şekilde vurmasından dolayı dokuz buçuk veriyorum.
dokuz buçuk abi.
dokuz buçuk. Güzel.
sekiz dokuz var dokuz.
Güzel. Gene bir yeni modumuz. Galiba müziğimiz trend. Gene zıplamalı vuruşlar.
Oğlum ince vuruyor lan.
Pusanlara bir ders ya bu.
Attı. Bir, iki. Adamlar çok dişli oğlum.
Ekrana bak, ekrana bak. Oy.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Karşısındakiler vuruyor ha. Harbi karşısındakiler vuruyor. Bu çocuk vur, bu çocuk vurdurtmamış bu arada.
Vuruyor abi.
Baksana şuna.
Abi ekran titremesine baksana be.
Evet.
O bu ince yani.
Tartışmalı bir clutch. dokuz buçuk. dokuz buçuk. Tartışmalı bir clutch. Ne diyorsunuz?
dokuz abi.
Abi dokuz dokuz aynen. Çok iyi.
Güzel. Yani çocuk duvarı da güzel bir üzerine artı olarak kullanmış. Helal olsun kendine. Rito Keria.
Aa.
Ay, bir daha mı vuracaksın adamı?
Aa.
Gidip böyle kolay vuruşlar yapamayıp zoru yapıyorlar ya.
Oy.
Ayrı bayılıyorum.
Ne yapayım? Stream galiba. Oha.
Ne?
Ne yaptın Emre abi?
Arabayı mı patlattı?
Hayır.
Yo.
Hayır, arabanın içinden adam oldu.
Arabanın içine vurdu. Bir anda sağa mı çekip vuracak?
Ne alaka?
Oha. Kimi vurdun oğlum?
on bu arada.
Bunu vurmuyor. Onu vuruyor. Onu vuruyor.
Onu vuruyor abi.
Onu vuruyor. dört yüz on beş metre. Güzel. Bu R L C'leri böyle... Ah lan R L C'lere de üzüldüm. Memleketleri gitti.
Niye abi?
Bir önceki modda kaldı oğlum.
Nasıl yani?
Adamlar
Aa
Aa.
artık havada
doğru.
Aa uçmalar evet.
zıplayıp zıplayıp uçmalar yapamıyorlar. Ah lan R L C. Sizi buraya alalım kardeşim.
Abi ama orada da daha ne yapsınlar ki yani?
Adamı ele geçirmiş anasını satayım.
Yok.
Bir bölgeyi almışlar, burası bizimdir, biz burada video çekiyoruz demiş. Kimse gidemiyor ki anasını satayım oraya. Reklam olmak isteyen oraya gidiyor. Molly'yi attı.
Geldi mi?
Attı ağı. Geldi mi?
Şu dışarı çıkanlar var ya.
Oy. E sürü. O ne lan?
Üstteki, üstteki S iki G kim bu? Bu arada S iki G Notex.
Notex.
Üstteki adamlara, pustuğu adamlara, yani pusan adamlara bu hareketi yaptığı için, bu saygısız vuruşu yaptığı için ayrı alkışlıyorum.
on.
Onu diyorum ben buna. Yani en iyi üçe girmez ama bu, bu aramızda alkışlanır.
Helal lan sana.
Yani bizim iç sesimiz olmuşsun sen.
Aynen.
Güzel. Helal, helal. Bas.
Harbi duvarı kaldırmışsın ya.
Geldi, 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 geldi.
Aha.
Olta geldi.
Lan.
Ay çok tatlı oynamış.
Oha! dört mü?
Çok iyi.
Çok tatlı oynamış.
Çok tatlı oynamış.
Oğlum müziği saniyesinde yapmış şey emojiye baksana.
Çok tatlı oynamış. Evet evet, emojiyi de emojiyi de müziği de çok güzel.
Bu anı bekliyormuş.
Evet.
dokuz ya.
Ya böyle durumlarda genellikle araba gidip bir ağaca vurmaya çalışmayın arkadaşlar. Ağacı geçin gerekse, ağacın yanında durun ama ağaca düz çakılmayın. İki taraf bir tarafa, iki taraf bir tarafa oynamasın çünkü harbi sıkıntı çıkıyor. Ya karşı taraf sizi oynatabiliyor. Bu çocuk da bunu çok iyi değerlendirmiş. Yani bu çocuğun da bir onu var bu arada. Çok tatlı bir kılaç çünkü. Bebek gibi kılaç atmış çocuk, helal.
on gider abi buna.
Müzik de aşırı tatlı. Kaç kişi girmişsiniz lan? Ha, Runic bu.
Kronik modu abi.
Baba.
Oy!
Ah lan.
Ah lan kim?
Ah be.
S iki kim oldu? Ah lan.
Yani şu çocuk Nick'i Nick'i de içecek, S iki G'yi de içecek.
F S sıfır dört.
Runic S iki G'yi işlemiyordu. İşlettiniz anasını. Harbi ama o çocuk da hak etmiş oraya pusmak da. Hayatımda ilk defa öyle pusu gördüm. İlk defa orada adam görüyorum ben şu an. Güzel.
Arkasını falan buz atma
Runic vuruşları.
kombinasyon yapmış.
Abi flashback.
Ha.
Tam bir flashback.
Evet. E
Abi müzik gelmiyor bak.
al işte.
Oo, dört yüz metre. Bir de vuruyor bekliyor ya.
Evet, evet. Denemeyle oluyor böyle şeyler ya. Vurmayla oğlum bak, sniper'lı. What? Kim var o?
Hadi.
İki vuracak.
Oy.
Oy.
Ne?
Çok iyiydi.
Çok iyi.
Oyun artık tecrübe ya. Buna tecrübe diyorum ben. Hadi lan. Hadi lan.
Oy.
Oğlum çok mantıklı.
Oy.
Çok mantıklı.
Çok akıllı ya.
Alo.
Oha.
on beş, yirmi, otuz
Baba.
<laughs>
otuz.
Abi beş yüz.
otuz.
<chuckles>
otuz anasını satayım. otuz. yüz. Dün...
Oğlum harbi çok mantıklı lan.
Aa. Hiç aklıma gelmedi bu.
En iyisi diyebilir miyiz?
olabilir.
En iyi savunma saldırıdır. Bak. Bunu boşuna söylememişler oğlum bu lafı. Anladın mı? En iyi savunma saldırıdır. Bu bir sanattır. Şuna bak.
Bu trambolin olmasa bu arada nane yerinde
Abi laf yaptı.
Evet evet, trambolin olmasa var ya, arkadan gelenler toprağına atar.
oğlum o arabada da vuruyor.
Çocuk kendi kendi
Çok güzel ya.
Çok iyi.
kendi topraklarını adamlar atsın diye küreği de kendilerine vermiş, ellerine vermiş. Helal olsun. Bak bu ayrı bir racondur ha. Bu ayrı bir, bu etek giydirme sevdasıdır yani bu.
<chuckles>
Bu ne oğlum? Lan biz niye bunu hiç düşünmedik?
Ben bir iki yapıyorum da bu kadar bayağı iyi.
Oğlum artık bunu herkes kullanacak bu arada. Bunu herkes, evet, bunun videosu da çekilir.
Ha bunun videosu bile çekilir var ya, anasını satayım.
Biz bunun hatta bir Victor pususunu da atarız. Artık milleti kucağımıza hoplatıyoruz diye. Hoplatma serisi yani bu. Teker teker hoplatayım mı yani, anladın? Bu en iyisi bu. on beş aklında tutun.
Bilemem. Hayat yollar var.
Çok iyi.
Doğru yolu seçmek herkesin kendi elinde. Sonu böyle yanlışların yeter.
Oha.
What the... Bir tane daha vurursan çok iyi olur diyecektim.
Abi nereden gördü?
Güzel. Güzel.
Baba o alttaki adam nereye bakıyor?
Abi peki.
Bettu, Bettu, gene Bettu. Klasik. Basit basit bir clutch olmuş ama.
Nerede atıyor?
Çok çok basit bir clutch olmuş.
Yok daha devam mı?
Yani normalde biz bunlara oy moy çekiyoruz da bu adam bizi öyle bir zirveye alıştırdı ki. Anladın mı? Güzel oynamış. Helal olsun çocuk.
Ama sağlam oyuncular atmış bu arada.
Oğlum bu adam oynadığı zaten olay da sağlam oyunculuk da. Ya çok değişik oynuyor ya bu çocuk. Çocuk game I Q'su çok yüksek arkadaşlar bu arkadaşın. Oyun bilgisi yüksek.
Diğeri de gelmedi.
Emülatör.
altı x aldı.
Wow.
Oy.
Wow. Lan Conjure. Fark, fark ettin mi?
Abi efendim.
Çocuğun altı x aşırı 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 iyi ayarlanmış.
Abi.
Balans yani.
İlk mermisi direkt gidiyor bu arada.
Abi alttan vuruyor değil mi? Bak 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 alttan ucu veriyor.
Baba.
Devam ettir.
What the fuck?
Evet.
Çok temiz gidiyor ya spreye.
Bu ne lan?
Abi çok güzel vurmuş bu arada.
Bak bunu mobil mobilde bunu yapılmasını anlayabilirim.
Şakasız.
Jiroskopla falan gerçekten bir şekilde bunu ayarlıyorsun. Zaten genellikle skopu tuttuğun yerin önemi var. Skopu belli bir yere alıyorsun. Sıkıcı yukarıya çıkacağını biliyorsun. Tam orada sabitliyorsun. Bunu adam emülatörde nasıl yapmış? Tartışılır bir durum. A U G'la bunu atabilirsin ama M dörtle bunu atmak zorlu bir iştir emülatörde.
Güzel atmış abi. Baksana masmavi oluyor.
Iska yok. En son de gidiyor. Çok iyi. Çok iyi. Yeni bir L C.
Ay.
O neydi lan? O neydi lan?
Ne oldu lan?
Bir dakika lan.
O çok hızlı geçiyor abi.
Oğlum bu bayağı iyi.
Çerezlik kanka.
Araya sıkıştırmış direkt.
Destan. Destan yazacak mı? Destan üçledi. En iyi.
Oy.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Çok temiz oynamış abi.
Temiz, tertemiz bir clutch. Yapma be. Ya ya.
Oy! Abi!
Ama bu, bu olmaması lazım kanka.
Bu ne lan?
Bu bu oyunun oyunu bu oyunun oyunu kuranla saçma bir durum, anladın mı?
Oğlum harbi bence de saçma.
Aykırı bir durum.
Saygısızlık abi.
Aa abi bu eski eski Runic, yeni değil.
Baksana.
Evet evet eski Runic bu, büyük ihtimalle eski Runic.
Çok iyi. Çok iyi.
Hayır hayır eski eski abi.
Hayır, yeni Runic, yeni Runic, yeni Runic abim, yeni.
Aa yok yok, yeni yeni.
Sonsuz mermi var.
Yeni yeni yeni, evet yeni.
Helal olsun Merlin, çok iyi. Olmaması lazım vuruşlardan bir tanesi, imkansız. Ay.
Oy.
Güzel.
Beşli vurmalar çok güzel.
Kanka düşünsene, atlıyorsun şuraya, atlıyor, atlıyorsun şuraya. Takımınla berabersin, herkes temizliyorsun. Takımın arkadaşlarını birebir kalıyorsun, tamam mı? Ve bu adamı alman lazım. Devamını getirebilirsin diyor oyunun. Bir adam kalıyor, bire bire kalıyorsunuz ve bire bire kaldığı bu clutch pozisyonunda
<chuckles>
Hı hı.
adam çıkıp seni böyle vuruyor.
Evet işte
Saygısızlık
Abi büyük
Karşında
saygısızlık.
bu tepesine neden çıkıyorlar?
ihtimal büyük ihtimal
Aslında haklılar abi.
karşında bir adam olması lazım. Karşında bir adam olması lazım. Bir rakip olması lazım. Bu rakipsizlik. Bu, bu farklı bir dava, anladın mı?
Tamamen saygısızlık abi. Tamamen.
Saygısızlık kanka bu. Yani bırak şu adam oynasın işte. Al eline M yediyi sap kapışsana. Hemen hileye de.
<chuckles>
Bir de göz atıp vuruyor çocuğa, helal.
bir gün oynamazdım abi oyunu.
Ya karşıdaki ölüm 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 mesajı, yani ölüm tekrar diye bir olay varsa kesinlikle izleyince oyunu silecektir büyük ihtimalle.
Bir gün çıkardım.
Öyle oyunu diyecektir. Ben Call of Duty'ye geçiyorum. Hadi Allah'a emanet falan diyecek. Ben öyle düşünüyorum. Çok iyi.
Bak mesela.
Temiz attı.
Bak mesela. Bu da çok tertemiz bir vuruş. Ee?
Bayern ölecekti burada ne?
Al işte. Al işte. Çocuğun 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 kafaya kafa kafa yarıldı anasını satayım.
Ne?
Yapmak istese yapamaz ha onu.
Evet evet yapmak istese yapamazlar ama ben size bir şey söyleyeyim mi? En iyi üçlüyü yapacaksak on beş on beş on beş diyorum ben ya.
Bak bu güzel.
Doğru.
Bu bayağı iyi.
Bu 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 kesinlikle.
Abi bu direkt I Q oyunu.
Bu
Başka
Ya bu bir-
zeka ya. Aynen öyle
Aynen direkt I Q oyunu.
E diğer ikisi?
Abi
on beş, yirmi bir, yirmi dört abi.
Bir de bu Toki'yi desek şey zıplıyor
Abi Destan da güzel vurdu. Bir de o hakemi de çok güzel. Ben bilmiyorum ki.
Evet bu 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 Runik A K M de çok iyi. Melli'nin vuruşu da çok iyi. İki bu olsa.
Bir de sonuncu bence.
Yok be, bu tava olmuş. Bu öyle çok laka gelmiş.
O şans,
yani. Şansa
Ha, bu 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 aynen az önce açtın abi.
Hangisi?
A M R var ya. Uzağa atıyor dört yüz metre.
Yok, o da luck shot, o da luck shot.
Arkadaşlar şöyle söylüyorum. Biz on beş seçtik. Bir. Bir de e, A K M ile oynayan Melli'nin bu olaycını seçtik. A K M ile o Melli'nin muhabbeti de çok çok güzel. İki vuruş da çok iyi. Ekranı zaten e, Alihan bunları gösterir. Üçüncüyü siz seçin. Gerçekten çok güzel vuruşlar var. Bizim puanlamadığımız bazı vuruşlar da var. Hangisini dahil etmek istersiniz bilmiyorum ama on beş ile yirmi bir farklı da on beş on beş çok çok I Q oyunu. Ciddi anlamda çok büyük. O, yani çocuk büyük oynamış. Ayakta alkışlanacak olaylardan bir tanesi. Gerçekten tebrik ediyorum.
Aa bir tane daha vuruş geliyor Barış abi.
Ne o? Niye?
Bir tane bir tane vuruş geliyor. Bir tane iki tane bilmiyorum ama güzel vuruşlar abi izlersin abi.
Ha Sasuke atıyor abi.
Sasuke'nin bir vuruşları da varmış. Bir de öyle puanlayalım. Bir de Sasuke'nin vuruşlarını puanlayalım. Bekliyoruz. Onları da bekliyoruz. Bir tanesi bu. Ne merak ettim ben bunu.
He.
Çok kaliteli gözüküyor ekran.
İzle.
Ay.
Ay.
Nasıl abi?
Ay.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal lan.
Oğlum bu ne?
Helal lan Arap kardeş.
Arap kardeşim.
Sen gerçekten oyunu bitirmişsin bu arada. Harbi oyunu bitirmişsin. Adamlar ne düşünüyor şu an? Niye böyle bir şeye denk geldik? Bir de yatından aşağı falan diyor. Ekstra bir saygısızlık yapmışsın şu adamlara. Ben bu adamlar yerine üzüldüm arkadaşlar. İlk, üçüncü vuruşu ben seçtim. Üçüncü vuruş kesinlikle seçtim.
Ben de abi direkt net. Net.
Çok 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 iyi. Çok iyi. Bir vuruş daha var. Bir de onu görelim ama. Bir vuruş daha var.
O bence üçüncü olur abi.
Son bir vuruş daha var arkadaşlar. Buna da bakıyoruz.
Şu an. Lan senin vereceğin kötü infoları ben.
Evet, kötü info. Evet.
Uf.
Yedi.
Ay,
Ama güzel.
Clear.
Güzel vuruş.
Temiz.
İyi iyi.
Temiz, temiz, temiz vuruş bu. Temiz. Rahatlatıcı bir video, anladın mı? Koy bunu böyle günde bir iki defa izle, rahatla.
Yedi. Baba Güzel vuruştu.
İyi miydi?
Güzel vuruştu.
İyi, iyi.
Dur bakıyorum hemen.
Bu iki daha iyi ya.
Bayağı iyi.
Güzel. Demeyecek ki çok daha iyi. Bu da çok güzel ama.
Akıl oyunu çünkü.
Ellerine sağlık. Demeyeceklerin akıl oyunu olması çok çok güzel gerçekten. Umarım izlerken keyif almışsınız. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar sizler de yorumlarda en iyi üçlünüzü yazmayı unutmayın. Onun yanı sırasında video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocuklara tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Dün bir tane video yüklemiştim. Bildirimi gelmemiş olabilir. Buradan tıklayıp o videoyu da geçip izlemeyi unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.